Gergin görünüyorsun. Gergin olman için hiçbir sebep yok. Hiç endişe etme. Her şey çok güzel olacak.
Twilight, içinde uçuşan kelebeklere gidin başımdan de. Yeni arkadaş edinmek eğlenceli bir şeydir.
Onlar da muhtemelen senin kadar gergindir.
Sen bu olayı haftalardır planlıyorsun. O arkadaşlar hakkında her şeyi biliyorsun. Her şey müthiş olacak.
Ah, ah. Haklısınız. Unutmayın. Equestria ve Yakyakistan yüzlerce yıldır sınırlarını birbirine açmadılar. Hatta Yakyakistan Kristal Dağları'nın kuzeyinde ve o kadar uzakta ki oraya hiçbir pony gitmedi. Bir yak prensiyle arkadaş olduğumuzu öğrenince Prenses Celestia'nın yüzü ne hale gelecek düşünsenize. Aa, ben sakinim.
Poniler! Merhaba poniler.
Prens Rutherford, majesteleri. Hepimiz adına konuşuyorum. Equestria'ya hoş geldiniz.
Onur duydum. Yaklar ponilerle çok güzel arkadaşlıklar kurmayı planlıyor. Hem de binlerce yıl boyunca.
O uzun yolculuktan sonra acıkmış olmalısınız. Geleneksel yak yemeklerinden bir ziyafet hazırladık.
Her şey mükemmel olmazsa yaklar sinirlenir. Bir şeyler mükemmel olmayınca yaklar hep sinirlenir.
Hı?
Bunlar yak yemeklerine hiç benzemiyor. Sahte pony yemekleri yakları kızdırır.
Ha? Artık endişelenebilir miyim?
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Yakların tanışma tarzı gerçekten çok enteresanmış.
Bizden farklılar. Hepsi bu. Çok farklılar.
Sanırım bir dakikadan daha kısa sürede en çok eşya kırma rekorumu kırmış oldular.
Mahvolan Parti.
Hatta Equestria rekoru diyebilirim.
Şimdi bizim görevimiz Prenses Celestia'ya bu akşamki arkadaşlık partisine gelmeden önce onlara arkadaşlığın iyi bir şey olduğunu göstermek. Evet, yedi ciltlik Yakyakistan tarih kitabını kim okudu bakalım söyleyin.
Ee, ben okuyamadım.
Ben, ben. Kristal İmparatorluğu'nun çok kuzeyinde yaşadıklarını ve memleketlerinin çok soğuk olduğunu biliyor muydunuz? Ayrıca kürkleri onları sıcak tutarmış.
Kürkler zaten sıcak tutmak içindir Pinkie Pie.
Biliyorum. Yaklar çok harika.
Pinkie Pie, kasabayı onlara gezdirir misin? Arkadaşlık partisini de planlaman gerektiğini biliyorum ama önce burayı turlamak onlara çok iyi gelir.
Sorun değil. Benimle çok mutlu olacaklar.
Unutmayın, Equestria'da kendilerini evlerinde gibi hissetmeliler. Yani burayı Yakyakistan'a benzetmek için elimizden geleni yapmalıyız, anlaşıldı mı?
Hiç sorun olmaz.
Güzel. Şimdi gidip yeni arkadaşlar edinelim. Evet, bunu başarabiliriz.
Oley!
<laughs> Biliyoruz. Hepiniz süslü şeylerden uzak duran asil askerlersiniz. Ziyaretiniz boyunca bu ahırda dinlenmenizden büyük şeref duyacağız. Evet.
Applejack'le beraber sizin Yakyakistan'da kullandığınıza benzer yataklar yaptık.
Hmm, bu mükemmel.
Öğleden sonra burada uyuyabilirsiniz. Çünkü bu akşamki partim için çok enerjiye ihtiyacınız olacak.
<laughs> O kadar da zor olmadı.
Durun. Bu yak samanı değil.
Yakyakistan'dan gerçek saman getirtemedik tabii ki ama sizinkine benzetmek için elimizden geleni yaptık.
Ama mükemmel değil. Yaklar yıkacak.
Oh, Pinkie Pie, şimdi ne yapacağız?
Şimdi de sizi eğlendirmek için karşınızda Yakyakistan tarzı hayvanlar.
Hayvanlar şirin.
Ah, sonunda oldu.
Durun. Bu boynuzlar sahte. Bunlar Yakyakistan hayvanları değil. Yaklar ezecek.
Tamam, peki. Hala yapabileceğimiz bir şeyler var sanırım.
Evet, bunlar benim en sevdiğim malzemeler. Nadide şeyler. Onları kuzeyli zevkleriniz için Kristal İmparatorluk'tan ithal ettim. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ama sanmıyorum.
Bunlar yak kumaşlarına benzemiyor. Yaklar bozacak. Ya!
Her şey yoluna girecek. Bir şekilde halledilebilir, değil mi? Dinleyin. Yüzlerindeki o somurtkan ifadeyi değiştirmemeye çalışsanız da birazdan güleceksiniz.
Yüzünüzü değiştirmeyin, somurtun.
Yuppi! Sıra sende Rainbow Dash. Tıpkı Yakyakistan'daki kar gibi değil mi? Çünkü kar kardır. Nereden geldiğinin bir önemi yok.
Bu yak karından değil.
Şaka mı bu? Şaka mı? Hı?
Evet. Sorun yok, her şey düzelecek.
İdare edecek diyelim. <laughs>
Ee, daha iyi olabilirdi. Pek de iyi sayılmaz.
Bu bir felaket.
Pinkie Pie, bu akşamki Yakyakistan konulu parti çok ama çok önemli. Bugün yaşadıklarınızı onlara unuttur. Anlaşıldı mı? Çünkü mükemmel olmazsa her şeyi yerle bir ederler ve ben bu ziyaret daha kaç bozgunu kaldırabilir bilmiyorum açıkçası.
Aha! Kesinlikle öyle yapacağım. Umarım.
Sen Equestria'nın en iyi parti organizatörüsün biliyor musun? Onlara günlerini göstereceksin. Bunu yapabilirsin.
Senin yeteneklerine sonuna kadar güveniyoruz Pinkie Pie.
Bu gelmiş geçmiş en güzel parti olacak. Umarım.
Neden gözlerin öyle oynuyor Pinkie?
Gergin olmadığımda böyle yaparım. <laughs>
Pinkie Pie, sen olmasan ne yapardık hiç bilmiyorum.
Ben de öyle. Gitmeliyim. Gami, ne yapacağım ben şimdi? Parti için bir sürü muhteşem şey hazırladım ama hiçbirini sevmeyecekler. Equestria'nın Yakyakistan'a benzemesi mümkün değil. Onlar fazla hassas. Fluttershy bile onları kızdırabilirdi. Fluttershy ya. <laughs> Bana yeni bir fikir lazım. Hemen lazım. Bu partide kendilerini Yakyakistan'da hissetmelerini nasıl sağlayabilirim? Üstelik oraya gidip bir şey getirmeden. Ah! Gami, sen bir dahisin.
Burası da bizim pastanemiz. Sizin Yakyakistan pastanızdan yapmak için çok sıkı çalışıyorlar.
Vanilyanın kıvamını tutturmak çok zordur.
Sakıncası yoksa biraz burada bekleyebilir misiniz? Parti hazırlığı nasıl gidiyor? Elimden geleni yapıyorum ama parti işi tamamen senin. Pinkie! Nereye gittin?
Onu buldunuz mu?
Angel'la birlikte ormanı aradık ama... Hava taramasından da bir şey çıkmadı. Ben de çiftliğin her yerini aradım. Pinkie Pie yok. Ama evin altında Granny Smith'in dişlerini buldum. Arama bir işe yaradı diyebilirim yani.
Pinkie resmen kayboldu.
Ama parti elimizde kalan tek şey o. Şimdi ne yapacağız peki? Merak etmeyin, parti başlamadan geri geleceğim. Sevgiler Pinkie Pie. Eğer Pinkie Pie parti başlamadan geleceğini söylüyorsa mutlaka gelir. Ona güvenmek zorundayız değil mi? Korkulacak bir şey yok.
Merak etme Twilight. Mesele parti olunca o ne yapacağını çok iyi bilir.
Haklısın. Hadi o geri dönene kadar yakları mutlu edecek bir şeyler bulalım.
Çocuk oyuncağı.
Pasta!
Tek ısırıkta Yakyakistan'a gitmiş gibi olacaksınız. <laughs> Umarım.
Poniler vanilyayı fazla kaçırmış. Çok yanlış.
Keşke hemen başlasa şu parti.
Aa! Aa!
Sonraki durak Kristal Krallık.
Böylece görevim başlamış oldu. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Neden Yakyakistan'a yalnız gittim Pinkie Pie? Çünkü ben parti organizatörüyüm. Bu sorumluluk bana ait. Hem de yalnız bana. Eğer güzel bir parti istiyorsam Kristal Krallığın kuzeyindeki dağlara çıkmalı, Yakyakistan'ı bulmalı ve çok orijinal bir şeyle geri dönmeliyim. Anlıyorsunuz değil mi? Yanlış tarafa mı geldik? Karlar nereye kayboldu? Lütfen bunun özel tarz renkli kar olduğunu söyleyin. Puh! Hayır, kummuş. Kesinlikle kum.
Dutch şehri. Yazık ki yolun sonuna geldik. Bütün trenler durmak zorunda. Koyunlar raylara oturmaya karar vermiş.
Bu çok ayıp koyunlar. Yardım için teşekkür ederim kondüktör. Cherry Jubilee.
Pinkie Pie, yanlış görmüyorsam şu anda tam karşımda duruyorsun.
Nasılsın Cherry? Müthiş görünüyorsun. Bana yardım et.
Turp gibi sağlıklı, kaya gibi sağlamım. Senin için ne yapabilirim söyle bakalım.
Yakyakistan'ı hiç duydun mu? Oraya nasıl varacağımı biliyor musun acaba?
Takvimini işaretle küçük hanım çünkü bu senin en harika günün olacak. Ben de bir teslimat için kuzeydeki Kristal Krallığa doğru gidiyordum. Ama seni uyarmam gerek. Ben ve çocuklar çok yorulduk çünkü bütün gece hiç uyumadan birlikte kiraz saydık. Hadi bakalım uyanın artık.
Kiraz mı saydınız? Kaç tane?
dört yüz on yedi bin iki yüz otuz dört tane kiraz saydık. Niha!
Aa!
Böylece yolculuğuma devam ettim. Uçsuz bucaksız çölü seyrederken kendi kendime dedim ki yakında büyük bir zaferle asil misafirlerimizin memleketine gideceğim ve bir ödülle geri dönüp onlara çok güzel bir parti hazırlayacağım. Yaklaştık mı? Cherry? Uçurum! Uçurum! Uyan çabuk! Uyanın! Aa! Ah! Durun! Ah! Oh!
Hı? Oo, rüyamda biri uçurum dedi sanki. Uçurum!
Ben de öyle dedim.
Bu müzik çok güzel, çok duygulu.
Oh, Twilight sizi oyalamam. Aa, pardon, eğlendirmem gerektiğini söyledi. Gerçi bu mümkün değil ama... Aa, ha?
Spike!
Piyano kendi kendine mi çalıyor? Müzik sahteymiş. Aa! Parti talep ediyoruz. Parti yapın, yoksa ayaklar arkadaş olmaz.
Durun, çok az kaldı.
Bu kadarı yeter, artık gidiyoruz. Yaklar trene binecek, daha çok yak getirecek. Size saldırıyoruz. Vaa!
Aa! Pinkie Pie yok. Neler oluyor?
Ee, panikledik ve kendi partimizi yapmaya çalıştık. Panik konulu bir şey oldu.
Yaklar evlerine dönecek. Bu çok korkunç. Oo, Prenses Celestia'ya sürpriz yapmak istemiştim. Şimdi tek sürpriz bize yapacakları saldırı olacak.
Orada düşen pony uçurumuyla karşı karşıya kalmıştık. Düştük, düştük, düştük. Sonra aniden bam! Wonderbolt'lar bizi havada yakaladı. Sonra beni Manhattan'a götürdüler. Orada gizlici bir grupla karşılaştım. Ve onlarla bazı gösterilere çıkıp popüler oldum. Daha ünlü olmak üzereydim ki fikir ayrılıkları yüzünden grubu bıraktım. Sonra yola devam edip Kristal Krallığa gelmem gerektiğini düşündüm. Oradan Yakyakistan'a geçecektim. Ve işte buradayım. Günümün büyük kısmını işgal eden büyük bir maceraydı. Anlıyorsunuz değil mi?
Burası Kristal Krallığın kuzey sınırı. Buradan sonra Yakyakistan geliyor.
Bu tırmanışı cesaret eden hiçbir pony geri dönmedi. Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Eminim.
Sana güveniyorum.
Partiye nasıl bu kadar geç kalabildi ki? Hiç böyle yapmazdı.
Eminim elinden geleni yapıyordur. Pinkie Pie göründüğünden daha güçlüdür.
Haklı olduğunuzu biliyorum. Ama keşke o da burada olsaydı. Ona çok fazla baskı yaptım. Herkese hayal kırıklığına uğrattım. Prenses Celestia her an gelip yeni arkadaş edinemediğimi görebilir. Arkadaş değil, saldırgan kazandım. Ah.
Merhaba, benim adım Pinkie Pie. Yakyakistan'ı arıyorum. Hani şu bir sürü yakın olduğu uzak diyar. Belki duymuşsunuzdur. <laughs> Yavaş ol. Söylediğin hiçbir şeyi anlamıyorum. Ha? Aa! <laughs> İşte orada. Yakyakistan. <laughs> Oh, hayır! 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 Hayır!
Ah, herkes iyi mi acaba?
Gözlerim açık mı kapalı mı anlayamıyorum.
Sanırım ben biraz görebiliyorum. Oh, oh.
Oh, oh.
Hayır.
Aa!
Oh.
E şunlara bakın. Pinkie Pie kasabadaki herkesle arkadaş olmuş, baksana. Biz gerçekten böyle bir parti mi istiyorduk?
Pinkie Pie'in gizli bir parti planlama mağarası varmış. Bu gerçekten müthiş bir şey.
Twilight Sparkle vanilyalı dondurma, kırmızı balon ve dans sever.
Bu doğru.
Ama kaynamış sudan korkar.
Hayır, korkmam. Sadece çok... Çok sıcak oluyor.
Hayır! Hayır! Yine başladığım yere döndüm. Gami, Twilight'ın yaklarla arkadaş olmasını sağlamama bu kadar kalmıştı. Şimdi herkesi üzeceğim. Ha? Hı?
Şuraya bakın. Ailesinin ellinci yılı için vermek istediği partinin notları burada. Ama o kadar yaşlı değiller ki. E, e, hatta e, yüzüncü yıl dönümlerini bile planlamış. Ayrıca beş yüzüncüyü de.
Partiler için bu kadar sıkı çalıştığını bilmiyordum.
Senden bile daha planlı olabilir Twilight.
Hemen karar vermeyelim.
Keşke Pinkie Pie burada olsaydı. Sıkı çalışmasını ne kadar takdir ettiğimizi söylemek isterdim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Hepinizi.
Dönmüşsün.
Parti için bir şeyler getirmek amacıyla Yakyakistan'a gitmiştim. Ama son anda işler karıştı. Bu parti için bütün partilerden daha çok çalıştım. Ama yine de çok başarısız oldum.
Pinkie Pie, sen başarısız olmadın.
Asıl önemlisi çok çalışmış olma.
Sadece bir parti planlamak için kim Equestria'nın öbür ucuna gider ki?
Evet, yolculuk çok zordu. Ama yolda karşılaştığım herkes bana çok yardımcı oldu. Keşke Equestria'nın aslında ne kadar dost canlısı olduğunu yaklar bir görebilseydi. <gasps> Aklıma müthiş bir fikir geldi. Woo!
Artık çok geç. Yaklar son trenle gittiler.
Ee, hayır gitmediler. İnanın bana yolda bir sürü koyun var.
O zaman kaydırağa geri mi çıkacağız? Ne olacak?
Yaklar burada mı kaldı? Trenler çalışmıyor mu?
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama teşekkür ederim koyunlar.
Vay!
Ve sizin için bir sorun yoksa parti başlasın.
Harikasın Pinkie. Gerçekten çok hızlı oldu. Rekor kırdın.
Ne diyebilirim ki? İşimde çok başarılıyım. Prens Rutherford, Equestria'yı Yakyakistan'a benzetmek için verdiğimiz bütün çabaların sonuçsuz kaldığını hep birlikte gördük. Maceramdan geri döndüğümde bir şey fark ettim. Equestria'yı sizin memleketinize benzetmemeliyim. Equestria'da evinizdeymiş gibi rahat hissetmenizi sağlamalıyım. Bunun için de size burayı neden sevdiğimizi göstermeliyiz. Böylece siz de seversiniz.
Pembe pony yakları rahat ettirmek için çok uğraştı. Yaklar artık mutlu. Size saldırmayacağız.
<sighs>
Ponilerle yaklar arkadaşlar.
Bin yıl boyunca mı?
Evet, bin yıl boyunca.
Yuppi!
Çok etkilendim prenses.
Arkadaşlığı yaymak için elimden geleni yapıyorum.
Bu işi gerçekten çok iyi yapıyorsun. Sen de arkadaşların da.
Pembe pony, artık sen de yakları anlıyorsun.
Aa, gelsene sen buraya.
Ay, çok güçlüsün. Tamam, tamam, tamam.
My little pony. My little pony. My little pony friends. D H X.